Çok garip sesler geliyor.
Benim girişimi biliyor musun?
E, unuttum. Dur.
Abiler. Ne yapıyorsunuz ya?
Merhaba.
Ne merhabası? Arkadaşlar bugün yanımda benim yanın, yanımda benim bacı var. Bugün Zeynom'la beraber e, ben ve arkadaşlarım Zeynep'e sorular hazırladık. Zeynep ve Zeynep'in arkadaşları bana sorular hazırladı. Bugün birbirimize bu soruları soracağız. Hazır mısınız hocam? Önce sen aç, sen sor.
Tamam, tamam. Başlıyorum.
<laughs> Bir saniye, bir dipnot düşmek istiyorum.
Tamam.
Ee, biz Zeynep'le İzmir'deyken <laughs> Zeynep, Zeynep arkadaşlarının hepsine burç bilekliklerini aldı.
Şu bileklikleri kastediyorum.
Yaklaşık e, altı tane yedi tane aldı. Bunların hepsinin parası benden çıktı ayrıca. yetmiş lira. Bir sonraki gün tak Zeynep tüm arkadaşlarıyla küsüyor, bileklik aldı. Bileklikleri şu an dağıtacağız. Dağıtacağız. Çok heyecanlıyım.
Zeynep'in sevgilisinin olduğunu öğrensen ne yaparsın?
Ee, ben kıskanç bir adamım. Ben öncelikle kıskanç bir adamım ama şöyle bir durum var. Zeynep şu anda iki bin onlu, on iki yaşında. Hoşlanma, birileriyle konuşma, yani birine karşı böyle saf duygular besleme zamanında. Saygı duyarım ama etrafta o kadar çok pis insan, çakal var ki yani çocukla tanışmak isterim. Öyle söyleyeyim hocam. Şimdi sen en son ne zaman birinden hoşlandın?
Şu an, şu an hoşlandığım yok. En son ne zaman hoşlandım? üç hafta önce olmuş olabilir.
Bak sen al. Biraz yüksek sesli konuş.
Tamam.
<laughs>
<laughs> Evlatlık. <laughs> Ben evlatlık mıyım?
Zeynep sana kötü bir haberim var. <laughs> Ya sanki düzgün soru ya, beyinsiz.
Tamam, dur.
Tamam. <laughs> Niye tüm tamamları böyle söylüyorsun?
Ee, abi hangi kız arkadaşına dönmek isterdin?
Hiçbirine dönmek istemezdim.
Hepsinin Allah belanı.
Yok, hepsinin Allah belasını vermesin. Ama bana yamuk yapıldı. Affetmem o yüzden ben çok fazla. Affetme oyuna sahip değilim.
Tamam, bu soruydu yani.
Kin tutarım. Affedemem. Abinin en sevmediğin özelliği. Lan cevaplasana.
Beni hiç gez, gezmeye tek böyle ikili çıkmıyoruz ya arkadaşlarıyla çıkıyoruz ya da manitasıyla çıkıyoruz. Çok kötü, o yüzden çok sinirleniyorum.
Arkadaş ben şimdi kendime açıklama fırsatı doğdu.
Ee, eski kız arkadaşlarımın çoğuyla Zeynep'i tanıştırdım.
Evet.
Dışarı çıkarttırdım. Çünkü şöyle, Zeynep böyle doğru arkadaş ortamlarını görsün. Kimlerle arkadaş olup kimlerle olmaması gerektiğini, kimlerle nasıl bağlar kurması gerektiğini görsün istiyorum. Kız arkadaşlarımla tanıştırmamın sebebi de şu. Şimdi ne kadar böyle yamuk yaptı etti diye konuşsak da ben çoğu kız arkadaşımın karakterini çok beğeniyorum. O yüzden Zeynep de böyle benim karakterini beğendiğim insanları görsün. Belki etkilenir, hoşuna gider diye çoğuyla tanıştırdım, bu kadar.
Sinirlenince benim kafamı hiç blender'a sokup karıştırmayı düşündün mü?
Siz gerçekten on iki yaşında <laughs> insanlarsınız. Siz gerçekten on iki yaşındasınız.
Hayır, daha...
Düşünmedim.
Evet.
Ha, az önce en sevmediği sordum. Şimdi abinin en sevdiğin özelliği.
Tarzı. Ölü ya da yaşayan herhangi biriyle tanışabilecek olsaydınız bu kim olurdu?
Oo.
Ben diyeyim mi bir şey? Ata...
Atatürk'te de sana buradan patlatayım bir tane. Şov yapma geri zekalı. <laughs> Ee, Atatürk'le tabii ben de tanışmak isterdim. Ünlü biri olmak zorunda mı?
Ya ne istiyorsan söyle, yaşıyor ünlüler de sonuçta.
Ee, rahmetli amcamla tanışmak isterdim. Çok fazla anlatılıyor. Çok fazla hikayeleri dönüyor. O yüzden onunla tanışmak isterdim. Rahmetli Adem amcam. Bazen Kutay sana değil de sen ona abilik yapıyorsun gibi hissediyor musun? Örnek ver. Olmamalı. Hiç bana abilik...
Bazen hissediyorum. Çünkü bazen...
Ne bağırıyorsun amına koyayım?
<laughs>
Sakin ol. Ee,
Çünkü annemlerden bazen seni koruduğumda böyle bir tık diyorum ben <laughs> yapıyorum bir şeyler.
ne anlatıyorsun oğlum sen?
<laughs> Tamamdır.
Bazen annem.
<laughs> Oy, geçmiş ya da gelecekte herhangi bir olaya şahitlik edebilecek, edebilecek olsanız hangi olayı seçerdiniz?
Wow! Oğlum senin arkadaşın niye böyle filozof vari sorular soruyor? Siz on iki yaşındasınız, bir saniye.
Bir şey sorabilirim.
Söylüyorum abi, bu Rihanna'nın kocası Rihanna'yı nasıl ayakkabıcısıyla aldattı? Ben o olaya şahitlik etmedim.
Aa, evet. <laughs>
<laughs> En mutlu olduğun gün.
Ece'lerle tanıştığım gün.
O kim lan?
Ece canım. Çok seviyorum onu.
Kim diyorum amına koyayım? Aa dur. Kaç santim yazmışlar lan?
Ya işte sorun orada, ben onları okumuyorum.
Abinin en sevdiğin arkadaşı.
Ee, şey var ya, bir kere
Benim e, Ege diye bir arkadaşım var.
o çok samimi davrandığı için çok seviyorum.
Ege, Ege canım, Ege canım. Yakın bir arkadaşım. Demek ki onu en çok seviyormuş.
Zeynep'in benden başka has agası var mı? Sana anlatıyorum yani böyle.
Salak salak sorular <laughs> sorma. Başka bir tane sor.
Hadi hadi ya söyle.
Yani nasıl bir soru bu amına koyayım?
Hayır, ben sana anlatıyorum ya arkadaşlarımı.
Zeynep'in benden başka agası var mı? Var. Ben amına. Ee, en garip yeteneğin.
Senin.
Senin.
Benim en garip benim yeteneğim yok ki.
Nasıl dilini gülmül yapıyordun?
<laughs>
Yap bakayım.
Git kameraya.
<laughs> Hayır. Ay çok kötü gözüküyor, olmaz.
Hadi hadi. Hadi hadi.
Hayır şey sanırım dur.
<laughs> Onu göstermek için başka bir şey söyleyeyim.
<laughs> Evet.
Kolunu molunu çeviriyordun.
Ha.
Ha bak çeviriyor. Bacaklarını hala sıfır açabiliyor musun? Yaşlandın mı?
Ya. <laughs> Zeynep'in en sevdiği arkadaşı. Ay en sevdiğin yani senin Zeynep'in en sevdiğin arkadaşı.
İpek.
Peki.
Mavi gözlü, sarışın, kıvırcık saçlı. Hep bizim eve geliyor.
Aa! Tamam.
İpek o benim ben favorim. Ben çok tatlı, çok tatlı bir kız. Abinin en beğendiğin dış görünüşündeki şey.
Saç.
Dünkü videoya küçük bir ara verdik. Ben sorayım, ver telefonu bana ver. En son ne zaman kendi kendine şarkı söyledin, hangi şarkıydı?
Bugün.
Şöyle söyleyeyim, bakın Zeynep hakkında ben size bilmediğiniz bir bilgi. Zeynep her gün evde salonu boşaltır.
Hayır onu söyleme.
Ben odama gönderir, annemi odasına gönderir, babamı oraya buraya gönderir. Kendisi kulaklıklarını takıp salonda bir buçuk iki saat boyunca full dans ediyor, konser veriyor, şarkı söylüyor.
Mesela.
Bu da böyle, bu da kendine editteymiş gibi hareketler yapıyor.
Kendini editteymiş gibi hissediyor. <laughs>
Mesela ben bir kere salona girdim, Zeynep böyle yapıyordu bakın.
Sevgilisi var mı?
Hayır. Bir arkadaşlıkta en çok değer verdiğin şey nedir?
Cömert olması.
Cömert olması ne saçma bir skala lan bu.
Evet, bana yemek almayacaksa <laughs> niye arkadaş olayım?
Ne? Ciddi misin?
Evet, yemek yemek alması gerekmiyor mu? Cömert işte.
Gerizekalı mısın? Arkadaşım bana yemek alacak ne demek ya?
<laughs>
Kendi kendine alacak paran yok mu?
Alması gerekiyor.
Gerizekalı.
Var.
E git kendine al o zaman, mala bak.
Ama onun alması gerek.
Devam. Aa, ben soruyorum.
Hayır ben soruyorum.
Ben soruyorum. Ha.
Param olmasa ilk yapacağın şey ne?
Haram ee...
<laughs>
Ne salaksın, döverim, herkesi öldürürüm. Öldürürüm evet, insan öldürürüm, herkesi öldürürüm. Daha çok ne durumlarda utangaç oluyorsun?
Garsonlara karşı işte bir şey istemekte.
Abi bana bir tane çilek.
Basın mı?
Dur. Milyon dolarların olsa yapacağın ilk şey ne?
İyi villa almak.
Salak görüksüz.
Ne? Ne yapacağım?
Ben kupon oynardım. <laughs> Son soruyu soruyorum. Benim son sorum, senin de son sorun.
Tamam.
Aa dur, şöyle bir soru gelmişti. Senin arkadaşların ne zaman Kutay'dan hoşlanmayı bırakacak diye bir soru geldi.
Hiçbir zaman. Ee, Zeynep'in en sevdiğin özelliği.
Bu son soru. Şöyle söyleyeyim. Kişilik olarak biz Zeynep'le gerçekten çok fazla benziyoruz. Ve Zeynep'in e, kişiliğini benden tek farklı yanı hep benim olmak istediğim, hep benim yapmak istediğim konuları başarıyor ve yapabiliyor. Mesela e, ben kendimde olmasını istediğim tüm güzel özellikler mesela Zeynep'te var. Zeynep, Zeynep'in pataküteliğine özeniyorum. Zeynep'in bazen böyle cesur davranışlarına özeniyorum. Çünkü bende öyle muhabbetler yok. Zeynep'in en sevdiğim özelliği büyük ihtimalle
Diyorsun.
taşşaklı olması. <laughs> Öyle öyle de dene. Abiler, bu video bu kadar. Allah'a emanet olun. Zeynep bir şey söylemek istiyor musun? Bir şey söylemek istiyor musunuz hocam?
Hayır.
O zaman abiler Allah'a emanet, hadi görüşürüz. <laughs>
Kapatsana.
Çok üşendim.